Herkese merhaba, iyi pazarlar. Yücel Ferek ben. Bugün sizinle TEFAS üzerine küçük bir video paylaşımımız olacak. TEFAS biliyorsunuz küçük yatırımcının yatırım seçenekleri içerisinde olan yatırım fonlarını seçme, analiz etme ve karşılaştırma noktasında bize kılavuz olan çok değerli bir site. Bu siteden herhangi bir fon alım satım işlemi yapılmıyor. Ancak tek bir hesapla transfer yapma zorunluluğu olmadan tüm fonlara ulaşabildiğimiz ve zamandan tasarruf edebildiğimiz bu platformun en önemli faydası satın almayı düşündüğümüz fonları bize inceleme fırsatı vermesi. Bu doğrultuda biz de küçük incelememize başlayalım. Ana sayfamız bu şekilde. TEFAS platformu hakkında ve terimler sözlüğü şeklinde üst bilgiler var. Benim size tavsiyem özellikle finansal okuryazarlık kapsamında yatırım yapmak istediğiniz ürünün yatırım evreninde nasıl bir tanımlaması var, nelerden etkileniyor, nasıl tanımlanıyor, bunu bir okumanızı tavsiye ederim. TEFAS platformu hakkında kısmında da TEFAS'la ilgili videolar ve bilgilendirmeler var. Biz ana sayfaya döndüğümüzde ana sayfada bizi Takasbank'tan Türkiye'ye Büyük Fon Ailesi başlığı adı altında güzel bir çizelge karşılıyor. Bu çizelgede fon sepeti bazında çeşitli fon sepetlerinin yıllık bazda göstermiş olduğu yüzdesel performansları görüyoruz. 9.68'den 71.14'e kadar performans göstermiş fonlar var burada. Ben burada 32.68'lik yüzde performans sağlamış olan, getiri performansı sağlamış olan hisse senedi şemsiye fonu içindeki fonlardan bir tanesini incelemeyi düşündüm. Barın üzerine tıkladığımızda zaten en iyi 5 performans gösteren 5 tane fon karşımıza çıkıyor. Biz bugün AFT'yi yani Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu'nu inceleyeceğiz. Ana sayfada, daha doğrusu fon detaylı analiz sayfasında ki burada göreceksiniz, fonun son fiyatını, günlük getirisini, tedavüldeki pay sayısını, fonun toplam değerini ve kategorisinin ne olduğunu görebilirsiniz. 63 fondan oluşan kategoride son bir yıllık performansa göre fonumuz ikinci sıradaymış. 21.377 tane yatırımcısı var ve pazar payı 16.13. Ana sayfada hazırlanan mantıkla yine burada da default son bir yıl için hazırlanmış bir getiri grafiği görüyorsunuz. Bu getiri grafiğini isterseniz yılbaşından itibaren 6 aylık, 3 aylık, aylık şeklinde değiştirebilir. Fon performansını dönemsel bazlı yine inceleyebilirsiniz. Burada zaten fonun getirisini 1.29, 30.02, 80.08 ve 123.34 gibi görmek mümkün.
Biraz daha aşağıya indiğimizde fon profilinde fonun TEFAS işlem başlangıç saatini, son işlem saatini, fonun alış valörünü ve satış valörünü görebilirsiniz. Fon içeriğindeki fon varlık dağılımının %98.14 yabancı hisse senedi, %2.75 para piyasası ve %3.31 diğer enstrümanlar olduğunu görebilirsiniz. Biraz daha aşağı indiğimizde fonu kendi kategorisindeki bir başka fonla karşılaştırmak istediğiniz zaman ben oraya mesela Yapı Kredi Portföy'ün yabancı teknoloji sektörü hisse fonunu eklemek istedim. Artı butonuna basarak önünüze çıkan tablonun karşılaştırmak istediğiniz fonla beraber olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada AFT'nin 123.35, yayın 84.39, altının 72.72, Euro'nun 46.2, mevduat faizinin 8.96 getiri sağladığını görebiliriz. Mesela bunun 6 aylık periyottaki kıyaslamasını yaparsak 6 aylıkta da yine AFT'nin önde olduğunu, yayın ikinci sırada olduğunu, altının mesela 4. sıraya düştüğünü görebilirsiniz. Fon incelemeye devam ederken benim özellikle sizin de incelemenizi önerdiğim yer şurası. KAP bilgi adresinden fonun sayfasına bağlanıyorsunuz. Burada bizi özet bilgiler ve genel bilgiler şeklinde bir ekran karşılıyor. Bu özet bilgilerde özellikle şu bildirim sorgu ekranında ve şu yan tarafta ulaşabileceğimiz çok değerli bilgilendirmeler var. İşte yatırımcı bilgi formu, güncel izahname, fon ünvan değişiklikleri gibi gibi. Şimdi burada bildirim sorgu yaparak açılan ekranda mesela yatırımcı bilgi formunu basabiliriz. Ben sizin için hazırlamıştım. Yatırımcı bilgi formuna baktığımız zaman bu formun Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonu olduğunu, fonun strateji kapsamında en az %80'ini yabancı hisse senetlerine yönlendirdiğini, biraz daha aşağıya indiğimizde yabancı ortaklık paylarının yatırım fonunda %98, Takasbank para piyasasının %2 seviyesinde olduğunu, fonun risk getiri profilinin nerede olduğunu gösteren bir grafik bu. Belirtilen risk değeri fonun geçmiş performansına göre belirlenmiştir ve fonun gelecekteki risk profiline ilişkin güvenilir bir gösterge olmayabilir gibi bir ifade aslında risk içeren yatırım ürünlerinde bizim dikkate almamız gereken en önemli konulardan bir tanesi. Yani fonun geçmişteki performansı gelecekteki performansı için bir garanti teşkil etmez. Fonun 7 seviyeden oluşan risk getiri grafiğinde 6 puan aldığını, yani yüksek riskli bir fon olduğunu görüyoruz. Fondan sağlanan, karşılanan giderler kısmında da fonun azami gider toplamının 3.65 olduğunu, yönetim ücretinin 2.90, portföy saklama ücretinin 0.10 olduğunu görüyoruz. Yatırımcılardan tahsil edilen ücret ve komisyonlar kısmında herhangi bir şey yok. Bizim için önemli olan bu. Şimdi burada fon bilgilendirme formunda 2018 ve 2019'da portföy getirilerinin ne olduğunu da buraya koymuş. Karşılaştırma ölçütünün getirisini de koymuş. Aslında nispi getiriye baktığınız zaman 2018'de de 2019'da da fon karşılaştırma ölçütü olarak koyduğu getirinin gerisinde kalmış. Bir sonraki bilgilendirmeye geçtiğimiz zaman da yine ona nereden ulaşabildiğimizi de göstereyim. Bildirim sorgu ekranından şuraya gelerek bu kez portföy dağılım raporunu da görebilirsiniz. Portföy dağılım raporu da bizim fonumuz için şöyle. Şimdi Ağustos 2020'ye göre hazırlanmış bir şey bu. 94.90 seviyesinde hisse senedine yatırım yapılmış. 4.77 seviyesinde para piyasası var. Mesela almış olduğunuz fonun içerisinde hangi hisse senetleri var görmek isterseniz buradan ulaşabilirsiniz. Mesela bizim fonumuzda Apple, Adobe, Amazon, Baidu, Cisco, Facebook, Google, IBM, Netflix, Microsoft gibi şirketler var. Bu şirketleri de hani ağırlıklarını da burada görebilirsiniz bakın. 4.79'luk bir portföy ağırlığı var. 0.03'lük bir çıkışı olmuş gibi. Buradan çıkıp fon karşılaştırma alanına geldiğinizde satın almak istediğiniz fonun içinde bulunduğu şemsiye fon türünden bütün fonları döktüğünüzde şöyle bir sıralama göreceksiniz. Mesela bizim fonumuz ikinci sırada. 1 ay, 3 ay, 6 ay, yılbaşı ve 1 yıl gibi, 3 yıl, 5 yıl gibi yüzde getirileri burada görebilirsiniz. Diğer fonlarla kıyaslayabilirsiniz. Benim burada özellikle baktığım şeylerden bir tanesi de, kriterlerden bir tanesi de fonun özellikle 2 aylık, son 2 aylık dönemde tedavüldeki pay sayısı, fonu satın alan kişi sayısı ve fonun toplam değeri gibi parametrelerine baktığım alan. Burada AFT üzerinde son 2 aylık performansa baktığımızda genelde yatırımcı sayısının 21.000 seviyesinde olduğunu, fon toplam değerinin işte istikrarlı bir artış gösterdiğini, fon fiyatlarının ne olduğunu gün bazında görebilirsiniz. Burada dikkat çekici olan şey 2 Ekim 2020 tarihinde portföyden çok ciddi bir Yatırımcı çıkışının olduğu. Bunu şuna yorumlayabiliriz. Çünkü Covid-19 teşhisi koyulan Trump etkisi nedeniyle yatırımcılar fondan büyük oranda çıkmışlar. Son olarak satın almadan önce fonun ihraççısı olan portföy şirketinin sayfasına geçerek fonla ilgili de detayları yine okuyabilirsiniz. Burada mesela Ak Portföy 20 tane teknoloji devine yatırım yapıyormuş. Bunların hangileri orada burada olduğu burada yazıyor. Ve bununla ilgili de toplam getirinin yıl bazında 46, 30, 27 ve 50 gibi yüzdeler taşıdığını görüyoruz. Daha aşağı indiğiniz zaman fonun risk değerini, önerilen vadenin bir yıl ve üzeri olduğunu, ki bu çok önemlidir arkadaşlar. Yani yatırım yapmadan önce seçmiş olduğunuz yatırım ürününün önerilen vadesinin ne olduğuna dikkat etmeniz gerekir. Onun dışında son olarak da işte müşterilere sunulmuş olan bilgilendirme formunu görebilirsiniz. Ak Portföy tarafından hazırlanmış. Ve burada da zaten hangi şirketlere yatırım yapıldığı, işlem avantajının ne olduğu, fonla ilgili video gibi seçeneklere ulaşabilirsiniz. Halka arz tarihi bakın 29 Ocak 2010'da yapılmış. Yani 11 yıldır neredeyse piyasada olan bir fon bu. KAP sayfasında gördüğümüz bilgilerin tamamı yine burada var. Bunları da kontrol ederek fon tercihinizi yapabilirsiniz. Yatırım fonu seçimi gerçekten risk algısına bağlı olarak herkes için değişen ve kişinin yatırım profiline uygun olması gereken bir seçim. Bu doğrultuda sizin de kendi risk anlayışınıza uygun bir yatırım fonu seçimiyle portföyünüzü çeşitlendirmenizi dilerim. Kazancınız bol olsun. İyi pazarlar.